Arkadaşlar, Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizinle 4. Sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi, Anlaşmazlıkların Nedenleri, Cevapları sayfa 62-63 yapacağız. Hazırlık çalışmaları. Sen de haklısın. Bir gün elleri birbirinin arkasında iki davacı gelmiş hocaya. Önce biri yana yakıla davasını anlatmış. Hoca can kulağıyla dinledikten sonra haklısın oğul demiş. Bunun üzerine öteki kazın ayağı öyle değil hoca. Bir de beni dinleyin demiş. Öyle bir anlatmış ki hak vermemek mümkün değil. Sen de haklısın demiş. Hoca karısı bu hükmü duyunca ilahi efendi hiç böyle şey olur mu? Ya bu haklı ya bu o haklı deyince hoca ona da sen de haklısın hatun demiş. 1. Nasrettin Hoca'nın herkesi haklı bulmasının nedeni ne olabilir tartışınız. Cevap: Nasrettin Hoca'nın herkesi haklı bulmasının nedeni herkesin kendini haklı gibi savunmasıdır. 2. Sizce bir anlaşmazlık durumunda bütün tarafların aynı anda haklı olması mümkün müdür? Tartışınız. Cevap: İnsanlar için en zor olan şeylerden bir tanesi kendi haksızlıklarını kabul etmektir. İnsanlar başkaları konusunda ne kadar adil davranırsa davransın, konu kendilerine geldiği zaman haksızlık yaptıklarını kabul etmek gerçekten çok zordur. İnsanlar bunun için olaylardan objektif bakma yerine kendilerini haklı olduğunu düşünürler ve yoğun duyguları ile buna hemen karar verirler. Halbuki bir anlaşmazlık durumunda bütün tarafların aynı anda haklı olması mümkün değildir. Belki bir mağduriyet yaşansa da durum gözetilmeli ve iki taraf haksızsa haksızlıkları nispetince düşünülerek karar verilmelidir. Etkinlik. Soru: Aşağıdaki resmi inceleyiniz. Yaşanan anlaşmazlığın sebebini açıklayınız. Cevap: Aşağıdaki resimde herkes bakış açısına göre hareket ettiği için kendini doğru gördüğü anlatmak istemiştir. Buradaki çocukların anlaşmazlığının sebebi durmuş oldukları noktadır. Etkinlik. Soru: Arkadaşlarınız ile aranızda çıkan anlaşmazlıkları nasıl çözüyorsunuz? Anlatınız. Cevap: Arkadaşlarımızla aramızda çıkan anlaşmazlıkları önce kendi aramızda çözmeye çalışıyoruz. Eğer bunu büyük bir sorun olarak görmüyor ve haksızlık yapan kişi haksızlık yaptığını kabul ediyorsa, özür dileme ve affetme yöntemi ile bu anlaşmazlıktan kurtuluyoruz. Eğer bunu başaramadıysak ve sorun büyümeye devam ettiyse, öğretmen veya aile büyüklerimizden yardım istiyor, onların devreye girmesiyle olayı halletmiş oluyoruz.
Değerlendirme çalışmaları. 1. Anlaşmazlıkların nedenleri ne olabilir? Cevap: İnsanlar büyük veya küçük hayatlarının her alanında sorunlarla ve anlaşmazlıklarla karşılaşabilirler. Anlaşmazlıkların birçok nedeni olsa da genel anlamda anlaşmazlıklar belirli kaynaklara dayanır diyebiliriz. Maddeler halinde anlaşmazlıkların nedenleri. 1. Farklı bakış açısına sahip olmak, sadece düşüncelerimizin haklı olduğunu düşünmek ve başka insanların düşünce yapılarının farklı olabileceğini kabullenmemek. 2. Birbirimize yeterince söz hakkı vermemek. İnsanlar bazen birbirini dinleseler birçok sorun çözebilecekleri halde birbirlerine kulak vermedikleri ve duygularını ifade etme hakkı tanımadıkları için anlaşmazlıklar devam edebilir. 3. Ön yargılı düşünmek, insanların duygu ve düşüncelerine söz hakkı vermeden onlar hakkında bir ön yargıya sahip olmak da bizleri yanıltabilir. İnsanlar böyle düşünmüyor, özellikleri halde onların içinde okurmuşçasına hareket etmek bizi yanıltabilir. 4. Tarafsız davranmamak, taraf tutmak ve belirli kalıplar içerisinde çıkamamak insanları yanıltabilir ve anlaşmazlıkları sürükleyebilir. 5. Empati kurmamak, ne yazık ki insanlar arasında en zor şeylerden bir tanesi empati kurmaktır. İnsanlar kendi duygu ve düşüncelerini önemsenmesini istedikleri halde empati yapmaktan çekinirler. Halbuki empati yapmak kendimizi karşıdakinin yerine koymak, onu anlamamıza yardımcı olacaktır. 6. Sorun çözme becerimizin gelişmemiş olması, sağlam bir psikolojiye, yapıya sahip olmamak ve çözüm becerisinin gelişmemesi insanların anlaşmazlıklarını devam ettiren en büyük sebeplerden bir tanesidir. 7. Kendimizin haksız olabileceğini düşünmemek, insanın kabul etmesi zor olan durumlardan bir tanesi de insanlar başka konularda adil davranırken söz konusu kendileri oldukları zaman haksız olduklarını kabul etmekte zorlanırlar. 8. İletişim eksikliği, insanlar ne yazık ki birbirleriyle konuşmaktan ve birbirlerini anlamaktan geri dururlar. 9. Başkalarının yorumlarını ve sözlerine çok fazla önem vermek, özellikle anlaşmazlıklara başkaları eklendiği zaman bu insanlar eğer adil insanlar değilse yakınımız olsa bile sözlerine kulak asmamalıyız. 10. İnatçı olmak, anlaşmazlıkların temel nedenlerinden bir tanesi de inatçılıktır. İnsanlar inatları sebebiyle çözüm yoluna gitmezler ve anlaşmazlıkları devam ettirirler. Çözüm üretmeye çalışmamak. 2. Anlaşmazlıkları nasıl çözebiliriz? Açıklayınız.
Cevap: Anlaşmazlıkları çözmek için aslında yapılması çok basit yöntemler olsa da ne yazık ki insanların güzel ahlak sahibi olmadan bunlara yanaşması mümkün değildir. 2. Anlaşmazlıkların giderilmesi için öncelikle psikolojik sağlamlığa erişmiş olan insanların çoğaltılması ve insanların bu bilince sahip olması gerekmektedir. 3. Psikolojik sağlamlığa ulaşmış bireyler ahlak bakımından kendini geliştirebilecek ve kendilerine uygun ortamlar sağladığında uyum içerisinde büyük başarılar elde edebilecekler. 4. Anlaşmazlıkların giderilmesindeki ilk yol insanlarla konuşmak, kendilerini açıklamalarını sağlamak, iyi niyetle tartışmayı sürdürmek ve anlaşmasını çözmek için ılımlı olmak. 5. Anlaşmazlıkların çözülmesinde bir kimseye başvurulabilir ve onun aralarında adaletle hükmetmesi istenebilir. 6. Tartışmanın büyümemesi ve sağlıklı bir düşünce ortamının oluşması için olayı büyütmemek ve daha sonra konuşmak üzere konuşmayı ertelemek de olayın büyümesini engelleyecektir. 7. Anlaşmazlıkların giderilmesi için empati kurmak ve objektif bir bakış açısıyla konuya yaklaşmak gerekmektedir. 8. İnadı bir köşeye bırakarak çözüm yanlısı olmak ve ortak nokta bularak buna razı olmak gerekmektedir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forummeb.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.